yirmi bir Aralık günü burada baskı, mobbing ve sürgünlere dair bir basın açıklaması gerçekleştirdik biliyorsunuz. Basın açıklamamızın hemen akabinde beş arkadaşımız sürgün edildi. Bugün burada bu sürgünleri kınamak için toplanmış bulunuyoruz.
Burada beş arkadaşımız istekleri dışında sürgün edildiler. Biz aslında onlar her ne kadar şunu deseler bile, bu ihtiyacen binaen olarak atamalar yapıldı deseler bile biz biliyoruz ki bunun adı sürgündür. Çünkü bu arkadaşlarımız S E S üyesi, çünkü bu arkadaşlarımız burada yaşanan bir sorundan kaynaklı bir basın açıklaması yaptıktan sonra beş tane arkadaşım birden ve hepsinin de S E S üyesi olmasından dolayı tesadüfi değildir veya biraz açıklamadan sonra bir ihtiyaç doğmamıştır. Bu ihtiyaca binaen değildir. Bu tamamen sürgündür. Bunun adı başka bir şey değildir. Baskılar vardı. Bu iş yerinde kadrolaşma vardı. Bu iş yerinde mobbing vardı. Bu iş yerinde sağlık hakkı engelleniyordu. Doğal olarak bizim de en temel hakkımız olan bu sorunları dile getirmek, bu sorunlara parmak basmak, bu sorunları en azından muhatabıyla görüşmek, burada bu sorunları çözüm bulmaktır. Fakat burada gördüğümüz ne yazık ki diyorum, çünkü bütün görüşmelere kapalı olan, bütün görüşmelere e, tamamıyla e, kendisini e, dayatan bir noktada olan İl, e, Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü e, bütün çabalarımıza rağmen, bütün görüşme taleplerimize rağmen e, yaptığı usulsüzlükleri, yaptığı baskıyı, mobbingi hiçbir şekilde kabul etmeyerek devam ettirdi ve sonucu da dediğimiz gibi beş tane arkadaşımızı isteği dışında başka ilçeye ve ile sürgün etti.
A K P iktidarı hukuksuz uygulamaları, antidemokratik uygulamaları bir işleyiş biçimine dönüştürdü. Bu işleyiş biçimine de bizim ikna olmamızı ve bizim bunu kabul etmemizi bekliyor. Bu işleyiş biçimini en küçük birimine, en küçük kurumuna kadar işler hale getirmeye çalışıyor. Bunun için de siyasi saikler üzerinden, yandaşlık üzerinden liyakatsız, beceriksiz yöneticiler atıyor. Beceremeyen, işi yürütemeyen yöneticiler de bulundukları kurumlarda iş yapamayınca baskı ve mobbingle hizmet üretebileceklerini, buna da bizim sessiz kalacağımızı düşünüyorlar. Hayır.
Sessiz kalmayacağız. Sosyal hizmet alanı, sağlık, kamusal hizmetler alanı her geçen gün özelleştirilerek, her geçen gün elimizden alınarak, sermayeye peşkeş çekilerek, iktidarın arka bahçesi haline getirilmeye çalışılarak yapılmak istenen uygulamaya karşı KESK her dönem mücadele etti. Bu dönemde mücadele etmeye devam edecek.
İl Müdürü Ali Ekber Yurt'un, il müdür yardımcılarının ve kurum idarecilerinin çalışanlara yönelik yaptığı baskı, mobbing ve sürgünler sebebiyle S E S Dersim Şube Yönetim Kurulu olarak aldığımız sendikal eylem kararı doğrultusunda S E S Dersim Şubesi üyeleri tarafından yirmi bir on iki iki bin yirmi iki tarihinde kurum önünde yapılmak istenen basın açıklamasına yüzden fazla çevik kuvvetin müdahalesiyle engel olunmuştur. Bildiğiniz gibi basın açıklamamızın Tunceli Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü önünde yapılmasına izin verilmemesi üzerine açıklamamızı izin verilen S E S Dersim Şubesi önünde gerçekleştirdik. Yapılan basın açıklamasında sorunlarımızı en açık şekilde dile getirip haklı taleplerimizi bir kez de kamuoyu ile paylaştık. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde siyasi kadrolaşmaya, baskı, mobbing ve sürgüne hayır dedik. Açıklamamızın hemen ertesi günü eyleme katılan üç psikolog, bir çocuk eğiticisi, dört arkadaşımızın naklen tayin şeklinde talepleri olmaksızın yerleri değiştirilmiştir. Birkaç gün sonra yine eyleme katılan bir arkadaşımızın ta- daha talebi olmaksızın yer değişikliği yapılmıştır. Aynı günlerde ihtiyaç duyulduğu için Pertek ilçesine gönderilen dört personelin yerine iki personel Pertek ilçesinden merkeze çekilmiştir. Ayrıca ihtiyaç olduğu söylenen Pertek ilçesine iki bin yirmi iki yılı içerisinde yapılan yeni atamalardan hiçbir atama veya görevlendirme yapılamamıştır. Yapılan atamalar sendikal eyleme katılan personeli cezalandırmaya yönelik olup adı sürgündür. Kabul etmiyoruz. İlgili kurumları bu hukuksuzluğa bir an önce son vermeye çağırıyoruz. yirmi bir Aralık eylemimize polis ablukasıyla engel olunmaya çalışılması, hemen akabinde gerçekleştirilen bu sürgünler ve kurum içerisinde artan baskı ve mobbing yaşanan durumun kara bir tablosu. Açıklamamızın ise ne kadar haklı ve yerinde olduğunun adeta bir göstergesidir. Demokratik, fiili ve meşru mücadeleyle direnmekten bir adım bile geri atmayacağız. S E S Dersim Şubesi.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.